Ya senin o arabalarda kimleri gezdirdiğin belli oldu, gördüm. Yapma. Allah'ım ya.
Bayılıyorum ya beni kıskanmasına. Esme bak durağa gideceğiz. Sonra sen beni affedeceksin. Sonra tekrar bu tarafa döneceğiz ve geç kalacağız.
Gece yarılarına kadar iş güç mü ne? Ne işi?
İmre ile beraber yemekteydim. Hiç anlamlandıramadığım o bakış yine. Ne söylüyorsam doğru olduğunu biliyorsun. Sana asla yalan söylemediğimi biliyorsun. Bana güveniyorsun. Niye o bakış yine şu bakış? Hadi geç kalacağız.
Böyle mal gibi izleyelim. Var mı böyle bir dünya? Bunu nasıl anlayamıyorsun? Kafan nasıl almıyor senin?
Anlamıyorum. Ne yapayım? Anlamıyorum. Sadece seni düşünüyorum. Nasıl? Beğendin değil mi? Nasıl basit basit bulmadın? Beğendin değil mi?
Güzel işte, tamam, hediyenin güzeli çirkini karışığı basiti mi olurmuş? Güzel, beğendim yani, çok güzel. Tabii.
Seni düşün.